Bismillahirrahmanirrahim. Canu başından geçen canan olur. Katresin mahveyleyen umman olur. Rahı aşka canını kurban eden, şüphesiz ol vasılı canan olur. Allah ve Resulünün aşkıyla yanan gönlünü damla damla ummana salıp, kaygıdan, kederden uzak, Hakk'ın divanında kul olmak için cana canan olmuş bir gönül sultanıdır Selahaddin Zerkubi Hazretleri. 12. yüzyılın son çeyreğinde dünyaya gelen Selahaddin Zerkubi Hazretleri, 13. yüzyıl Selçuklu Devleti'nin ihtişam dolu ilim ve irfan hayatına hizmet etmiş gönül erlerinden biridir. O sadece altına hayat veren bir sarraf olmamış, gönüllerde hakkı arayan aşıkları da bir mücevher gibi işlemiştir. O, Seyyid Burhaneddin Tırmiz gibi bir ilmi deryanın rahle-i tedrisinde yetişmiş, Hazreti Mevlana gibi bir büyük hak aşığının can dostu, gönül sırdaşı olmuş bir gönül sultanıdır.
Büyük Hak aşığı Selahaddin Zerkubi Hazretleri, 1186 senesinde Beyşehir Gölü'nün kıyısında yer alan Kamile Köyü'nde dünyaya gelir. Asıl adı Feridun olup, babası Yağı Basan isimli balıkçılıkla geçinen şükür ehli biridir. Oğlunun bir zanaat sahibi olmasını isteyen babası, onu Konya'ya Zerkubi yani kuyumculuk sanatını öğrenmeye gönderir. Okuma yazma bilmeyen Selahaddin Zerkubi Hazretleri, kendi halinde içli bir kişidir. Az söyleyip çok dinleyen, etrafındaki insanların müşküllerini gizlice çözen biridir. Kuyumculuk sanatında çok hızlı ilerleyen Selahaddin Zerkubi Hazretleri, belki de dile dökmediği o ilahi aşkını sanatına yansıtır. Ahlakı ve kuyumculuktaki hüneriyle kısa sürede kuyumcu esnafı arasında öne çıkar. Zira 40 yaşlarındayken fütüvvet ehli kuyumcuların şeyhi olur ve Selahaddin Zerkub, Selahaddin Zerkubi, Selahaddin Zerrinkub unvanlarıyla anılmaya başlar. Yaptığı işin piri kabul edilen bu gönül ehli sarraf, okuma yazma bilmese de amellere uygun hareket eden, şer'i hükümlere vakıf biridir. Zira o senelerde ilim öğrenmenin bir yolu da sohbet ve vaazları takip etmekten geçmektedir. Bu vaaz ve sohbetler aynı zamanda bilmeyenlerin rahatlıkla suallerine yanıt alabileceği ilim ve irfan meclisleridir. Üstelik 13. yüzyılda Konya, devrin en önemli ilim ve kültür merkezlerinden biridir.
Selçuklu Devleti, alim, sanatkar ve bilginlere büyük önem vermekte ve alimleri şehrine davet etmektedir. Her bir medrese ve camide birbirinden değerli alimlerden oluşan ilim halkaları kurulmaktadır. İşte o halkaların içinde yer alanlardan biri de, gönlü Allah ve Resulü'nün aşkıyla yanıp kavrulan Selahaddin Zerkubi Hazretleri'dir. Kuyumculuk sanatında önemli bir şöhret kazanan Selahaddin Zerkubi Hazretleri, aynı zamanda sarayın da kuyumcusudur. Çok zengin olmasına rağmen oldukça cömert ve mütevazı bir yaşam süren Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin hayatı, Seyyid Burhaneddin Muhakkik Tırmizi Hazretlerinin Konya'ya gelmesiyle değişir. Zira gönlü Allah aşkıyla yanıp tutuşan bu sarraf, Tirmiz'den gelen bu gönül sultanına talebe olur. 13. yüzyılda Orta Asya'yı kasıp kavuran Moğol istilası sebebiyle pek çok alim ve bilgin Anadolu'ya göç eder. Bu büyük alimlerden biri de Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin babası Sultanül Ulema Bahaddin Veled Hazretleri'dir. Hazreti Mevlana babasını Hakk'a uğurladıktan sonra Konya'da kalbi buruk yetim kalır. Hocasının Hakk'a yürüdüğünü duyan Seyyid Burhaneddin Tırmizi Hazretleri ise derhal Tırmiz'den Konya'ya gelir. Hazreti Mevlana'ya hocalık yapmaya başlayan bu büyük gönül sultanının sohbeti, Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin gönül evine de can olur. Zerkub Selahaddin artık Hazreti Mevlana ile beraber Seyyid Burhaneddin Tırmizi Hazretlerinin rahle-i tedrisinde ilim ve irfan bahçesinin birer gülü olmuştur. Hazreti Mevlana'nın eğitiminin ardından Seyyid Burhaneddin Hazretleri Kayseri'ye döner. Hocasının Konya'dan ayrılmasıyla beraber Selahaddin Zerkubi Hazretleri de köyüne, ailesinin yanına dönerek burada evlenir.
Selahaddin Zerkubi Hazretleri bir cuma günü vaaza katılmak üzere Konya'da Ebu'l-Fazi Camii'ne gelir. Kürsüde büyük bir ilim deryasına beraberce talebelik yaptığı Hazreti Mevlana vardır. Hocası Seyyid Burhaneddin'e büyük bir hasret duyan Selahaddin Zerkubi Hazretleri, sohbet sırasında oldukça coşkun bir hale tutulur. Belki de hocasına duyduğu hasret, içindeki hak aşkının tezahürü Hazreti Mevlana ile kendini göstermiştir. Aslında Seyyid Burhaneddin Hazretleri bir sohbetinde "Halimi Selahaddin'e, kalimi de Mevlana'ya verdim" sözleriyle bu iki talebesini daha o günlerde övgüyle anmış, belki de bugünlerin müjdesini vermiştir. Selahaddin Zerkubi Hazretleri bu sohbetin ardından tekrar Konya'da yaşamaya başlayarak Hazreti Mevlana'nın sohbet ve vaazlarına devam eder. Bu sırada Şems-i Tebrizi Hazretleri Konya'ya gelmiş ve Hazreti Mevlana ile Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin hücresinde sohbete karar kılmıştır. Bu zaman zarfında Hazreti Mevlana'nın oğlu Sultan Veled Hazretleri ile beraber hücre kapısında bu iki hak aşığını beklemiştir. Hatta Sahih Ahmet Dede, Mevleviler Tarihi isimli eserinde Şems-i Tebrizi Hazretleri geldiğinde 6 ay hücreden hiç çıkmadığı belirtilen Hazreti Mevlana'nın Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin hatırı için bir defaya mahsus olmak üzere vaaz verdiğini kaydeder.
Hazreti Mevlana Şems Tebrizi Hazretlerinin gidişinin ardından onca aramasına rağmen tek bir iz bile bulamayınca derin bir sessizliğe gömülür. Artık Hazreti Şems'in gelmeyeceğine kani olmuştur. Konya sokaklarında içindeki coşkuyu akıtacak bir nehir aramaktadır. Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin Kuyumcular Çarşısı'ndaki dükkanının önünden geçerken, içeride varak yapmak için çekiçle altın dövmekte olan Kuyumcu Selahaddin ve çıraklarının çekiç darbelerinden çıkan sesleri duyan Hazreti Mevlana, o hoş seslerin ahengiyle cezbelenir. Kendinden geçip ilahi aşka dalarak sema etmeye başlar. Dışarıda Hazreti Mevlana'nın sema ettiğini gören Kuyumcu Selahaddin, onun çekiç darbelerinin ahengine, ritmine uyarak sema ettiğini anlayınca, altınının zayi olmasını düşünmez ve çıraklarına çekiç darbelerine devam etmelerini işaret eder. Bu sırada kendisi de dışarı fırlar ve Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi ile beraber semaya dalar. Çünkü her ikisi de Seyyid Burhaneddin Tırmizi Hazretleri gibi bir ilmi deryadan feyz almış ve hakta fani olmuş iki aşıktır. Selahaddin Zerkubi Hazretleri, o gün dükkanında ne kadar altın varsa hepsini halka hibe etmiş ve Hazreti Mevlana ile Hakk'ın sohbetinde karar kılmıştır.
Hazreti Mevlana, Şems-i Tebrizi Hazretlerinin gidişinden sonra Selahaddin Zerkubi Hazretleri ile yaptığı sohbetlerle sükûn bulur. Ona yalnız manevi bir bağla bağlanmaz. Benim sağ gözüm diyerek iltifatta bulunduğu Şeyh Selahaddin'in kızı Fatma Hatun'u oğlu Sultan Veled Hazretleri ile evlendirerek aralarında bir akrabalık bağı da kurar. Zerkubi Hazretlerinin kızı Fatma Hatun, aynı zamanda Hazreti Mevlana'nın talebelerindendir. Oğlu Sultan Veled'le evlenirken onu yanına çağırarak eşi Fatma Hatun'u daima hoş tutması için şu vasiyette bulunur. Bugün sen oğlumuzun nikahında sana, seni denemek üzere teslim edilen, gönül ve gözümüzün aydınlığı, Fatma Hatun'un gözetilmesi için şunu vasiyet ediyorum. Umulur ki oğlumuz ona haksızlık etmez. Bir an bile kadının gönlüne, babamın ölümünden sonra vefasızlık ediyorlar diye bir düşünce girmez. O, öyle bir kadındır ki, cevherinin temizliğinden ötürü şikayette bulunmaz, sabreder. Fatma Hatun'u aziz tutasın. Her gün ve geceyi bayram günü ve gecesi bilesin. Hazreti Mevlana'nın soyu da Sultan Veled ve Fatma Hatun'un çocukları olan Ulu Arif Çelebi ile devam eder. Böylece Selahaddin Zerkubi Hazretleri ile de aile olur. Hazreti Mevlana'nın Şems-i Tebrizi ile dostluğunu çekemeyenler bu sefer de Selahaddin Zerkubi Hazretlerine gösterdiği yakınlığa haset etmeye başlar. Selahaddin Zerkubi Hazretleri, Mevlana beni yalnızca herkesten üstün tuttu da bu yüzden inciniyorlar. Bilmiyorlar ki benim apaçık bir görünüşüm yok. Ben bir aynayım. Mevlana bende kendi yüzünü görüyor. Ne diye kendini seçmesin? O kendi güzelim yüzüne aşık. Bundan başka bir fikre düşmek kötü bir şey, diyerek büyük veli alçak gönüllülük gösterir.
Hazreti Mevlana, kendisini çekemeyenleri zarafetle susturan Selahaddin Zerkubi Hazretlerine büyük önem verir. Bu önem, kendisine sorulan bir suale verdiği cevapta apaçık bellidir. Hazreti Mevlana'ya Arif kimdir diye sorarlar. Hazreti Mevlana'nın cevabı ise Arif Şeyh Selahaddin'dir olur. Selahaddin Zerkubi Hazretlerinin diğer kızı Hediye Hatun'u da Hazreti Mevlana aracı olarak Üstad-ı Selatin, yani sarayın yazı hocası olan Nizameddin Hattat'la evlendirir. Zira Hazreti Mevlana, ilim ve irfan sahibi bu talebeleri için Fatma sağ gözümdür, Hediye sol gözüm demektedir. Hazreti Mevlana ile 10 yıl hak sohbetleriyle can bulan Selahaddin Zerkubi Hazretleri, cömert, sabırlı, gönlü zengin, sözden öze yönelmiş biridir. Şeriatın inceliklerine titizlikle uyan, saf, temiz bir gönül ehlidir o. Hazreti Mevlana'nın coşkunluğuna teslim olan ve Arif diye tanımladığı Selahaddin Zerkubi Hazretleri, 10 yıl süren büyük dostluğun ardından hastalanır. Hastalığı boyunca da kendisini yalnız bırakmayan Hazreti Mevlana ona içli mektuplar yazar. Irak olsun senden hastalıklar. Ey canlarımızın rahatı, ey gören gözümüz, kem gözler ırak olsun senden. Lütuf gölgen ırak olmasın bizden, solmasın gül bahçesine benzeyen yüzün. O gönül otlağımız, çimenliğimiz.
Hep öyle taze, hep yeşil. Bizim canımıza gelsin senin acın, senin ağrın. Artık vuslat vakti yaklaşmıştır. Aralık ayının 29. Pazar günü, 1258 senesinde Büyük Gönül Sultanı Hakk'a yürür. Selahaddin Zerkubi Hazretleri, Hazreti Mevlana'yı ve sevenlerini can evinden yaralayarak göçüp gider. Cenaze namazını Hazreti Mevlana kıldırır. O gece Hazreti Mevlana'nın okuduğu şu mersiye, Konyalılara içli gözyaşları döktürür. Firkat-ü hicrinden ey yar, çerhü devran ağladı. Kâna gark oldu gönül, hep akl ile can ağladı. Mevlevi musikisinin büyük üstadı Itri Dede'nin segah makamında bestelediği bu mersiye, Hazreti Mevlana'nın gözyaşlarıyla şöyle devam eder. Gayretin olmasaydı, yağmur gibi gözyaşları döker, öyle bir ağlardım ki. Fakat gönlün kanlar saçarak böyle gizli ağlaması daha iyi. Gözyaşı da nedir? Ayrılığınla miskler yağdırmak, her nefes kanlarla erimek, her an ağlayıp durmak gerekti. Ey Şeyh Selahaddin, ey tez uçan devlet kuşu, yaydan ok fırlar gibi uçup gittin, yay ağlamakta şimdi.
Hazreti Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Hazretlerinin yanına defnedilen Selahaddin Zerkubi Hazretleri, kendinden sonra Hakk'a yürüyen Hazreti Mevlana ile yan yana yatmaktadır. Yüzyıllardır hak aşıkları tarafından ziyaret edilen Selahaddin Zerkubi Hazretleri son derece zarif, sakin ve temkinli biridir. Kur'an ve sünnete sıkıca bağlı olan Selahaddin Zerkubi Hazretleri, ibadete düşkün, riyazatla nefsini terbiye eden, merhamet sahibi bir kişi olarak şöhret bulmuştur. O, gönlüne düşen Allah aşkını her şeyin önünde tutmuş, dünya malına meyletmeyip terk etmiş biridir. O, Hazreti Mevlana gibi coşkun bir deryayı sükûnet denizinde ağırlamıştır. Bu haletle ey dil sağ olmada alemde, derdü gamı dilber ile ölmekte letafet vardır.
Hakk'ın yolunda ölmeden önce ölenlerden olup, Allah ve Resulüne varmaktan gayrı derdü gam taşımamış, vuslata gönlünde sır eylediği Hakk'ın sevgisiyle ermiş bir gönül sultanıdır Selahaddin Zerkubi Hazretleri.